Tarım arazilerine zorla el koydular, çeşitli suçlara karıştılar. Adana'da silahlı organize suç örgütüne yönelik operasyonda 13 şüpheli gözaltına alındı.
Şeyini.
Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri kentte bazı tarım arazilerine zorla el koyan ve 30 ayrı suça karışan şüphelilerin yakalanması için çalışma başlattı. Ekipler çalışmalar kapsamında çete lideri Gökhan Şen'in de aralarında bulunduğu 17 şüphelinin yakalanması için özel harekat polislerinin de desteğiyle belirlenen adreslere operasyon düzenledi. Bu kapsamda şüphelilerin evlerine kapıları koçbaşıyla kırarak giren ekipler aralarında Gökhan Şen'in de bulunduğu 13 şüpheliyi gözaltına aldı. Evlerde arama yapan ekipler bir Kalaşnikov ve 7 tabanca ele geçirdi. Baskınlar sırasında bazı polisler evlerin damlarında ve çevrede uzun namlulu silahlarla önlem aldı. Gözaltına alınan şüpheliler Adana Adli Tıp Birimindeki sağlık kontrolünün ardından Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Polis diğer şüphelilerin yakalanması için çalışmalarını sürdürüyor.